Son dört yüzde fark on boya kadar çıktı yaklaşık. üç numaralı Koşma Kızı'nın dışında bir numaralı Coşkun Tay ikinciliğe sokuldu. Koşma Kızı'nın daha geriden Küçük Matra'yı yakalamak üzere Sümen Görl'ün ve Kurtar Baba'nın çabaları var. Çok uzak farklı önde dört numaralı Küçük Matra. Yarış hayatına birincilikle başlayan Tay dört numaralı Küçük Matra olacak. Son metrelerde bir aksilik olmadığı takdirde. Daha geride beş numaralı Sümen Görl ikinciliğe sarktı. Dışta Kurtar Baba var. Son metreler dört numaralı Küçük Matra kazanıyor. Mücadele daha ziyade ikincilik mücadelesi. iki numaralı Kurtar Baba ikinciliği kurtardı. beş numaralı Sümen Görl üçüncü. bir numaralı Coşkun Tay dördüncü oldu. Koşuyu dört numaralı Küçük Matra Erdal Yavuz'la kazandı.
yedi numaralı Steel Cat düzlüğe rakiplerinin önüne çıktı. Koşuda artık son dört yüz metre. yedi numaralı Steel Cat iki boy farklı önde. dokuz numaralı Küçük Matra ikinciliğe girip yedi numaralı Steel Cat'i yakalamaya çalışıyor. Gerilerden iki numaralı Charger'ın beş numaralı Experiment'la birlikte gayretleri var. yedi numaralı Steel Cat son iki yüze bir boy farklı önde geri dışarıdan dokuz numaralı Küçük Matra atak yapıyor. Farkı kapatıyor. Küçük Matra geliyor. Onun dışından Experiment'ın ortalarından sekiz numaralı Willpower'ın gayretleri var. sekiz numaralı Willpower, dokuz numaralı Küçük Matra ve yedi numaralı Steel Cat arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. sekiz numaralı Willpower, dokuz numaralı Küçük Matra ve yedi numaralı Steel Cat arasındaki birincilik kararını varış hakemleri verecek.
Son dört yüz geçirirken önde buluşan üç isimden İç kulvardaki on numaralı Veneta rakiplerine direnmeye çalışıyor. Hemen dışından dört numaralı Evandros'un, Evandros'un dışından sekiz numaralı Ali'nin atakları var ancak iki yüze doğru yaklaşırken iç kulvardaki on numaralı Veneta koşunun lideri, farkı da üç dört boya kadar çıkartan on numaralı Veneta yarış hayatının ilk startında son yüze doğru yaklaşırken ikincilikteki dört numaralı Evandros önünde iki buçuk üç boyluk avantajını koruyarak yarış hayatının ilk startını kazanıyor. dört numaralı Evandros koşudan ikinci olarak ayrıldı. bir numaralı Endiamo koşudan üçüncü olarak ayrılıyor değerli yarışseverler. İç kulvardaki üç numaralı Cruyff ise koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağını, Distant Relative koşusunu on numaralı Veneta, jokeyi Akın Sözen'le kazandı.
üç numaralı Elastis'in önde, bir buçuk boy gerisinde on numaralı Gina Montana, içeride on iki numaralı Veneta farkı azaltmaya çalışıyorlar dördüncülükte. iki numaralı Copperfield, daha sonra Piano Sonata iç kulvarda dört numaralı Fines bariyer dibinde dokuz numaralı Şanvari sırasıyla son dört yüz metre geliyor. on iki numaralı Veneta temposunu artırdı. Şimdi liderliği aldı, farkı da iki boya kadar çıkardı. Dışarıdan iki numaralı Copperfield, daha geriden dış kulvardan sekiz numaralı Piano Sonata atak yapıyorlar. Fark üç boy kadar.
İçeride on iki numaralı Veneta koşun lideri, iki numaralı Copperfield dışarıda, sekiz numaralı Piano Sonata atak yapıyor. Son yüz metreye gelirken yine üç boy kadar önde on iki numaralı Veneta ve Çaldıran koşusunu on iki numaralı Veneta kazanıyor. sekiz numaralı Piano Sonata ikinci, iki numaralı Copperfield üçüncü, beş numaralı Gazi Borhan dördüncü oldu. Dördüncü koşu olan Çaldıran koşusunu on iki numaralı Veneta Halis Karataş'la kazandı.
Bir numaralı Antiochus liderliğini viraj dönülürken de koruyor. Fark bir buçuk iki boy kadar. altı numaralı Apple Candy takipte. Daha geriden dıştan yedi numaralı Biloved'ın en dış kulvardansa sekiz numaralı Suzy Gold'un ataklarıyla Taylar son iki yüz metre doğru yaklaşırken en dış kulvardan gelen sekiz numaralı Suzy Gold şimdi geldi ve içindeki bir numaralı Antiochus'u yakaladı. İki tay arasında mücadele var. İçeride bir numaralı Antiochus, dışında sekiz numaralı Suzy Gold mücadelesiyle Taylar son yüze doğru yaklaşıyor. iki buçuk boy kadar geride yedi numaralı Beloved da var. Şimdi orta kulvardan sekiz numaralı Suzy Gold hakim oldu. Farkı da transit şekilde dört boya kadar çıkartarak kazanıyor Safkan. Son hatayla dıştan gelen yedi numaralı Beloved ikinci oldu. bir numaralı Antiochus da koşudan üçüncü olarak ayrıldı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını sekiz numaralı Suzy Gold Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Son viraj dönülüyor. Fark dört boy kadar iç kulvardaki sekiz numaralı Senzatu koşunun liderliğini kuruyor. Farklar biraz azaldı bu metrelerde. iki numaralı Captain King iç, ikincilikte dışarıdan. Step by Step onun dışından on altı numaralı Suzy Gold içeriden. Kopen atak, atak yapıyor. Son üç yüz metreye doğru içerideki Senzatu'yu on altı numaralı Suzy Gold yakaladı. Az farkla liderliği aldı dışarıdan. on üç numaralı Black King'in de onun dışından. beş numaralı Kalimdor'un daha geriden Elias'ın atakları orta kulvarda. Suzy Gold önde dışarıda on üç numaralı Black King atak yapıyor. İçeride on altı numaralı Suzy Gold dışında on üç numaralı Black King mücadelesi dış kulvardan. Black King geliyor. Suzy Gold az farklı önde. Black King geliyor. Suzy Gold Cumhurbaşkanlığı koşusunu kazanıyor. on üç numaralı Black King ikinci oldu. Üçüncülük karar dört üç safkan arasında varış hakemlerine kalıyor. Cumhurbaşkanlığı koşusunu on altı numaralı Suzy Gold Özcan Yıldırım'la kazandı.
altı numaralı Miss Helin düzlüğe de yine az farkla önde çıktı fakat yedi numaralı Miss Winner şimdi tempos, temposunu biraz yükseltti. Öndeki altı numaralı Miss Helin'i yakaladı. Daha geriden dıştan dört numaralı Elif Can'ın da atakları var. Son iki yüze yaklaşılırken altı numaralı Miss Helin'i yedi numaralı Miss Winner yakaladı. Ancak içerideki altı numaralı Miss Helin mücadeleyi bırakmıyor. Son iki yüz geçildiğinde içerideki altı numaralı Miss Helin yine yarım boy farklı önde. yedi numaralı Miss Winner'ın atakları var fakat son elliye yaklaşılırken altı numaralı Miss Helin önde dışarıdan. yedi numaralı Miss Winner geliyor. altı numaralı Miss Helin önde. altı numaralı Miss Helin kazanıyor. yedi numaralı Miss Winner ikinci, dört numaralı Elif Can üçüncü, iki numaralı Bixi de dördüncü oldu. Koşuyu altı numaralı Miss Helin Hışman Çizik'le kazandı.
Dişi tay deneme koşusunda son düzlüğe yaklaşıyoruz. altı numaralı Miss Helin liderliğini son düzlüğe taşıma arzusunda. Dışarıda pozisyon alan sekiz numaralı Waneta. İç kulvarda üç numaralı Erendira. iki boy kadar geride bir numaralı Coapura. iki buçuk boy kadar geride iki numaralı Black Chinese. Hemen dışında dört numaralı Lady Derya. Onların dışında yedi numaralı Precious Jewel şeklinde Taylar dört yüzü geçti. Şimdi Waneta geldi, liderliği aldı. Farkı bir boyuna kadar taşıdı. altı numaralı Miss Helin mücadeleden düşmemeye çalışıyor. Geriden bir numaralı Coapura'nın da ataklarıyla son iki yüze doğru yaklaşıyoruz. Önde iki safkandan sekiz numaralı Waneta liderliğini koruyor. Miss Helin tekrar tazeledi. Dışarıda Waneta. İçeride Miss Helin mücadelesi son elli. İçeriden Miss Helin gelmeye çalışıyor. Waneta mücadeleden düşmedi iki safkan. Yakın arada çizgi geçtiler. Üçüncülük için iki numaralı Black Chinese ve bir numaralı Coapura'da yine yakın arada çizgi geçiyorlar değerli yarışseverler. altı numaralı Miss Helin mi yoksa sekiz numaralı Waneta mı? Dişi tay deneme koşusundan galip ayrıldı. Karar varış hakemlerine kaldı.
Viraj dönüldü. dokuz numaralı Tahavşuna düzlüğe de bir buçuk boy farklı önde çıktı. Ortadan Madridli'nin dışından altı numaralı Out of Pest'in, içeridense sekiz numaralı Şasemu'nun gayretleriyle safkanlar son iki yüz metreye yaklaşıyor. Koşunun liderliğini dokuz numaralı Tahavşuna korurken dışarıdan üç numaralı Hard Baby'nin yanından altı numaralı Out of Pest'in, içeriden Şasemu'nun atakları var. Son yüze yaklaşılırken dışarıdan üç numaralı Hard Baby geliyor, içeriden de Şasemu son elli, dışarıdan Hard Baby geliyor. Hard Baby kazanıyor. sekiz numaralı Şasemu ikinci, on numaralı Torun Kallas üçüncü, altı numaralı Ado Pes de dördüncü oldu koşuyu. üç numaralı Hard Baby Ahmet Çelik'le kazandı. on numaralı Torun Kallas'la eküriydi.
on bir numarada Lucky Moment kaçıyor. Fark iki boy. İç kulvara yakın olan dokuz numarada Gifted Sister şimdi ikinciliğe yerleşti. iki boy kadar geride bıraktı üç numarada Elevato'yu. Daha sonra sekiz numarada Sweet Bro yanında Price War sırasıyla viraj dönüldü. Son dört yüz metreydi on bir numarada Lucky Moment bariyer dibine yakın önde geçti. Fark iki boy. Orta kulvardan atak yapan dokuz numarada Gifted Sister farkı azaltmaya çalışıyor. Hemen yanına sekiz numarada Sweet Brew geldi. Bariyer dibine dört numarada Hard Baby dalıyor. Daha geriden Eli Girl'ün. Dış kulvardan on numarada İbrahim'in atakları da safkanlar son yüze doğru yaklaşıyor. on bir numarada Lucky Moment bariyer dibine yakın. bir buçuk boy kadar önde. Ortadan dört numarada Hard Baby geliyor. Lucky Moment önde. dört numarada Hard Baby geliyor. dört numarada Hard Baby koşuyu kazanıyor. on bir numaralı Lucky Moment ikinci, sekiz numaralı Sweet Bro üçüncü, on numaralı İbra koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Harem koşusunun galibi Selim Kaya ile start alan dört numaralı Hard Baby.
sekiz numaralı The Last Romance bir boy kadar önde, dört numaralı mister Point orta kulvarda yine ikincilikte bir buçuk boy geride altı numaralı Safnur, daha sonra yedi numaralı Şibin sırasıyla son dört yüz metreye giriliyor. Orta kulvarda sekiz numaralı The Last Romance önde, içeriden altı numaralı Safnur dışarıdan dört numaralı mister Point'in daha geriden dış kulvardan yedi numaralı Şibin'in orta kulvarda üç numaralı Kurucu'nun ataklarıyla son üç yüz metreye girdi. İç kulvarda sekiz numaralı The Last Romance önde dışarıdan dört numaralı mister Point'in atakları var. Fark iki buçuk boya kadar çıktı. sekiz numaralı The Last Romance önde, dışarıdan üç numaralı Kurucu geliyor içeride. sekiz numaralı The Last Romance önde dışarıdan üç numaralı Kurucu geliyor. sekiz numaralı The Last Romance önde ve koşuyu da kazanıyor. üç numaralı Kurucu ikinci, dört numaralı mister Point üçüncü oldu. iki numaralı Gümrükçü Mustafa ve altı numaralı Safnur da dördüncülük için potoyu birlikte geçti. sekiz numaralı The Last Romance Halis Karataş'la yedinci koşuyu kazandı.
Tüm Türkiye'nin coşkusuyla, heyecanıyla doksan üçüncü Gazi koşusunda son viraja girildi değerli izleyenler. sekiz numaralı Ghost Paşa liderliğini sürdürüyor. Viraja da yaklaşık on boy farklı önde girdi. İkincilikte on dört numaralı Matbaacı var. Daha sonra ortadan dört numaralı Always Fortune'da atakları var. Son dört yüze girildi artık şampiyonluk yarışında. sekiz numaralı Ghost Paşa lider. Fark üç boy kadar on dört numaralı Matbaacı ikincilikte. Daha geriden on iki numaralı Kuzey Kafkaslı'nın, içeriden de on sekiz numaralı Yamanlar Bey'in atakları var. Son iki yüze girildiğinde bariyer dibinden de yirmi bir numaralı The Last Romance önlere sokuldu. The Last Romance liderliği alıyor. Daha geriden dıştan on iki numaralı Kuzey Kafkaslı'nın atakları var. The Last Romance birinciliğe koşuyor. The Last Romance önde. Ahmet Çelik beşinci kez Gazi koşusunu kazanıyor üst üste The Last Romance'da. on iki numaralı Kuzey Kafkasyalı ikinci. yirmi numaralı Hurat da üçüncü oldu. yirmi bir numaralı The Last Romance, Sayın Melis Kurtali'nin sahibi oldu. yirmi bir numaralı The Last Romance Ahmet Çelik de doksan üçüncü Gazi koşusunu kazandı.
altı numaralı Mystical Storm farkı beş boya kadar çıkardı. bir numaralı Adasel ikincilikte. Yarım boy kadar dışında onun iki numaralı Elanor üçüncülükte ki şimdi Elanor ikinciliğe kadar sokuldu. Adasel'i üçüncülükte bıraktı. üç boy kadar geride yedi numaralı Sam Girl ve dışında beş numaralı Miss Jolly sırasıyla düzlüğe de altı numaralı Mystical Storm dört boy farklı önde çıktı. İç kulvara doğru daldı iki numaralı Elanor oradan yaptığı ataklarla altı numaralı Mystical Storm'u yakalamaya çalışıyor. Daha geride orta kulvarda yedi numaralı Sam Girl ve dışarıda dokuz numaralı Tonya da var ancak son iki yüzü de beş boy farklı bariyer dibine yakın altı numaralı Mystical Storm önde geçti. Geriden dokuz numaralı Tonya hiç olmazsa ikincilik için geliyor. altı numaralı Mystical Storm Deniz Yıldız'la ilk koşuyu kazanıyor. dokuz numaralı Tonya ikinci, iki numaralı Elanor üçüncü, yedi numaralı Sam Girl de dördüncü oldu. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda ilk koşunun galibi Deniz Yıldız'la start alan altı numaralı Mystical Storm oldu.
Son viraj dönüldü. Düzlüğe de on yedi numaralı Bambino önde çıkmayı başardı. Orta kulvardan atak yapan bir numaralı Akdeniz Ateşi liderliği alma çabasında bunu başardı. Dışarıdan on beş numaralı Sultans of Swing'in içeriden iki numaralı Aydemir'in ataklarını izliyorum. Koşuda son iki yüz metreye doğru liderliği dokuz numaralı Mavi Kumsal alma çabasında bariyer dibinden de yirmi bir numaralı Mystical Storm atak yaptı. Son yüzü yirmi bir numaralı Mystical Storm önde geçti. Dışarıdan Akdeniz Ateşi geliyor. Onun dışından Smerç'in çabaları var. Dişi tay deneme, Kısrak, Gazi, şampiyon yirmi bir numaralı Mystical Storm. bir numaralı Akdeniz Ateşi ikinci oldu. on numaralı Miliç ve on dört numaralı Smerç. Üçüncülük için Gazi'de fotoyu birlikte geçtiler. İlk gazisini kazanıyor Selim Kaya. seksen dördüncü Gazi koşusunun galibi. yirmi bir numarayla start alan Sayın Can Şemenoğlu'nun sahibi olduğu Mystical Storm.
üç numaralı Yiğit Kral liderliğini koruyor. İç kulvarda altı numaralı Saint Tropez, dıştan yedi numaralı Tatvan İncisi geliyorlar ancak üç numaralı Yiğit Kral liderliğini koruyor. Fark iki boy. altı numaralı Saint Tropez, dıştan yedi numaralı Tatvan İncisi geliyorlar. üç numaralı Yiğit Kral'ı yakalamaya çalışıyorlar. Saint Tropez Yiğit Kral mücadelesini dıştan gelen yedi numaralı Tatvan İncisi de katılıyor. Yiğit Kral lider, dıştan yedi numaralı Tatvan İncisi geliyor. yedi numaralı Tatvan İncisi liderliği alıyor. Farkı da açmaya başlıyor. Koşuyu yedi numaralı Tatvan İncisi Uğur Polat'la kazanıyor. üç numaralı Yiğit Kral ikinci, altı numaralı Saint Tropez üçüncü, bir numaralı Flying Black dördüncü oldu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı olan ikinci koşuyu yedi numaralı Tatvan İncisi Uğur Polat'la kazanıp meydandan çıktı.
Farklar erimeye başladı. dört yüz geçirirken dört numaralı Lucky Moment liderliğini korumaya çalışıyor. Hemen dışından yaptığı ataklarla iki numaralı Hard Baby geldi. Rakibini yakaladı. Bariyer dibine altı numaralı Tatvan İncisi dalarken pistin ortasından sekiz numaralı Mi Bonbon'un atakları var. Şimdi iç kulvardan yüklenen altı numaralı Tatvan İncisi dışındaki iki numaralı Hard Baby'den numarayı almaya çalışıyor ki iki yüzden sonra bunu başardı. İç kulvardaki altı numaralı Tatvan İncisi son yüze doğru yaklaşırken harem koşusunda artan temposuyla liderlik altı numaralı Tatvan İncisi'nde fark iki boya kadar çıktı. iki numaralı Hard Baby tekrar tazelemeye çalışıyor. Son ellide bir, bir buçuk boy kadar Tatvan İncisi önde koşuyor da o kazanıyor. iki numaralı Hard Baby ikinci, yedi numaralı Flita ve sekiz numaralı Mi Bonbon arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı. Gecenin altıncı koşusu olan açık grup bir mücadele. Harem koşusunu Sayın Gülnur Gülerce'nin sahibi olduğu altı numaralı Tatvan İncisi jokeyi Selim Kaya ile kazandı.
Düzlüğe yaklaşırken rakibini yakaladı, geçti. yedi numaralı Peri lina, dokuz numaralı Prenses Rabia ikincilikte kaldı. Daha geriden altı numarada Lady Steel'in, üç numarada Itabellus'un, dıştan iki numarada Dongfeng'in, en dıştan da bir numarada Blet'in atakları var. Son iki yüze yaklaşırken yedi numarada Peri lina liderliğini sürdürüyor. Starttan yaklaşık on boy kadar geç çıkmıştı bir numarada Blet. Bu metrelerde ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle. Son iki yüze yaklaşırken yedi numarada Peri lina üç boy farklı liderliğini sürdürüyor. İçeriden altı numaralı Lady Steel'in, ortadan iki numaralı Blet'in, daha geriden dıştan dört numaralı İskeçe'nin de atakları var. Fakat son yüzde altı yedi boy farklı öne çıktı yedi numaralı Peri lina. Özcan Yıldırım'la koşuyu yedi numaralı Peri lina kazanıyor. altı numaralı Lady Steel ikinci oldu. bir numaralı Blet üçüncü, dört numaralı İskeçe'de dördüncü oldu. yedi numaralı Peri lina Özcan Yıldırım'la kazandı.
Kısrak koşusunda son düzlüğe çıkıldı. İç kulvarda dört numaralı Grey Amazon koşunun liderliğini yapıyor. dört yüz sonrasında pistin ortasından on altı numaralı Şeker Hanım kendini gösterdi. İç kulvardan on yedi numaralı Valencia'nın atakları var. Şimdi üç yüz sonrasında on yedi numaralı Valencia yürüdü geldi, liderliği aldı. Dış kulvardan on iki numaralı Peri Lina'nın ataklarıyla son yüze doğru yaklaşıyoruz. Dışarıda Peri lina, içeride on yedi numaralı Valencia kısrak koşusunda son önde önde buluştu. Dışarıdan on iki numaralı Peri lina fark işini bir boya kadar çıkartarak koşuyu on yedi numaralı Valencia önünde kazanıyor. on altı numaralı Şeker Hanım ve dört numaralı Grey Amazon arasındaki üçüncülük kararı ise varış hakemlerine kaldı değerli yarışseverler. on iki numaralı Peri lina açık grup bir mücadele olan kısrak koşusunu Selim Kaya ile kazandı.
Koşuda son viraj dönülmek üzere. beş numaralı Cheri Cheri Lady virajı da iki boy kadar önde döndü. Ortada bir numaralı Bay Başkan yine ikincilikte, bu tayın bir buçuk boy gerisinden altı numaralı Desert Red'in de ataklarıyla taylar son iki yüz metre doğru yaklaşıyor. Öndeki beş numaralı Cheri Cheri Lady kolay tempoda arayı şimdi dört boya kadar çıkardı. bir numaralı Bay Başkan da bu meselelerde ikincilikte son yüzde fark uzak oluyor. beş numaralı Cheri Cheri Lady koşunun lideri Maiden'dan Özcan Yıldırım'la çıkıyor bu tay. bir numaralı Bay Başkan ikinci oldu. yedi numaralı Piyanistim üçüncü. altı numaralı Desert Red koşudan dördüncü olarak ayrıldı. sekizinci koşuyu beş numaralı Cheri Cheri Lady Özcan Yıldırım'la kazandı.
üç numaralı Cheri Cheri Lady son dört yüz metreye yaklaşılırken de bir buçuk iki boy farkla liderliğini sürdürüyor. Dışarıdan kırmızı beyaz formalı sekiz numaralı Tarsus Beyazı atağa kalkıyor. Onun dışında Bir numaralı Şaşkova var. Ortadan Willpower yol arayışında, en dıştan da Misai'nin çabalarıyla son iki yüz metreye girmek üzere kısraklar. Cheri Cheri Lady bu metrelere kadar dayandı, rakiplerine liderliğini sürdürüyor. Dışarıdan Tarsus Beyazı, içeriden Willpower'ın çabaları var. Son yüz. Liderlik hala Cheri Cheri Lady'de. İçeriden Willpower atak yapıyor. Bir boy farkla Cheri Cheri Lady koşuyu kazanıyor. altı numaralı Willpower ikinci. sekiz numaralı Tarsus Beyazı üçüncü. dört numaralı Misai'de dördüncü oldu. Açık grup bir Karadeniz koşusunu üç numaralı Cheri Cheri Lady Saadettin Boyraz'la kazandı.